Merhaba gençler. Bu dersimizde sıvılarla ilgili buharlaşma, yoğuşma, kaynama kavramlarını tanımlayarak kaynama sıcaklığına, buharlaşma hızına ve buhar basıncına etki eden faktörleri göreceğiz. Oldukça önemli bir video olacak. İlk olarak buharlaşma ve yoğuşmayı tanımlayarak başlayalım. Buharlaşma bir sıvının yüzeyindeki ya da yüzeyine yakın olan taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahip olması durumunda buhar fazına geçmesi durumudur gençler. Şöyle hemen bunu F olarak düzeltelim. Buhar fazına geçmesi durumudur. Peki buharlaşmanın yüzeyde olduğunu söylüyoruz. Bakın yüzeye yakın olanlar dedik. Neden acaba? Şöyle düşünelim. Şu sıvı olsun. Dikkat edin. İç yüzeydeki tanecikler her bir taraftan diğer taneciklerle zayıf etkileşim halindedir. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu zayıf etkileşimleri zayıflatıp kıracak ve gaz fazına geçecek enerjiye sahip değildir. Bunun için benim dışarıdan çok daha fazla enerji vermem gerekiyor. Ancak sıvı yüzeyindeki tanecikler bu ortadaki tanecikler iç yüzeydeki taneciklere göre daha az etkileşim halindedir etraftaki moleküllerle. Dolayısıyla çekim kuvvetlerini yenip buhar fazına geçecek yeterli kinetik enerjiye sahiptirler. İşte bu nedenle de buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşir gençler. Ve her sıcaklıkta gerçekleşir. Peki buharlaşan taneciklerin de gerek birbirleriyle gerekse kabın çeperiyle çarpışarak sıvı ve dışarıya ısı vererek sıvı faza geçmesine yoğuşma diyoruz. Peki gençler, kaynama nedir? Kaynama sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu anda sıvı kabarcıkları yüzeye çıkarak bir patlama olayı gerçekleştirir. Hani böyle fokurdar diyoruz ya, işte bu. Bu olaya biz kaynama diyoruz. O andaki sıcaklığa da kaynama sıcaklığı denir. Kaynamanın gerçekleşebilmesi için iç basıncın, P basınçtır biliyoruz. İç basıncın yani sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması gerekir gençler. Şimdi şöyle bir özetlersek biz dedik ki sıvıdan gaza geçiş buharlaşmadır ve buharlaşma sıvının yüzeyinde ve her sıcaklıkta gerçekleşir ve endotermik bir olaydır. Yani ısı alarak gerçekleşir.
Ve bunun tersi gazdan sıvıya geçiş ise yoğuşmadır ya da yoğunlaşma. Yoğuşma ve bu da gençler egzotermik bir olaydır diyoruz. Ve kaynamanın gerçekleşebilmesi için de iç basıncın dış basıncı yenebilmesi gerekiyor. Hemen sorumuza bakalım. Buharlaşma ve yoğuşma ile ilgili yukarıda verilen tanımlamalardan hangileri doğrudur gençler? Bir maddenin yapı birimlerinin yeterli kinetik enerjiye ulaştıklarında çekim kuvvetlerini yenerek maddeden kopmalarına buharlaşma denir dedik. Doğru. Ama burada ben bir şey daha eklemek istiyorum. Biz buharlaşmayı hep sıvıdan gaza geçiş olarak, ki bir önceki sayfada da bu şekilde yorumladık. Ancak katıdan gaza geçiş de bir buharlaşmadır ki biz buna süblimleşme diyoruz. Süblimleşme, o da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ve naftalinin süblimleşmesi. Naftalinin süblimleşmesi ya da onu şöyle gösterelim. Denklemle gösterelim. Öyle değil mi? Daha iyi olacak. Katıdan direkt gaza geçiş. Naftalinin süblimleşmesi ya da diğer bir süblimleşen madde iyot. Naftalin ve iyot çok çıkar gençler. Katıdan yine gaza geçiştir. Bu da bir buharlaşma olayıdır. Buharlaşmış ve buharlaşmayı bitirip yeni haline dönüşmüş maddeye gaz denir. Gençler bazı yerlerde buhar diyoruz, bazı yerlerde gaz diyoruz. Aslında bu kavramlar birbirinden farklıdır. Evet, alışkanlıkla biz birbiri yerine kullanıyoruz ama çok da doğru yapmıyoruz. Bunların farkını konumuz geldiğinde belirteceğiz. Buhar fazındaki taneciklerin başka tanecikler ya da kap çeperiyle çarpışmaları sonucunda kinetik enerjilerini kaybedip dışarıya ısı vererek sıvı hale dönmelerine yoğuşma denir diye belirtmiştik diyoruz. Gençler, bir sıvının kaynaması için buhar basıncının dış basınca eşit olması, yani buhar basıncının dış basıncı yenebilmesi gerekiyor. Ve kaynama sıcaklığı önemlidir. Sıvının cinsine, saflığına ve dış basıncına bağlıdır. Peki nasıl? Bir kere dış basınç arttıkça kaynama sıcaklığı artar gençler. Neden? İç basıncın dış basıncı yakalaması gerekmiyor muydu? Ben dış basıncı ne kadar yükseltirsem o zaman o basıncı yakalamak için o kadar fazla enerjiye ihtiyaç duyacak. Hatta bununla ilgili şöyle bir soru gelebilir. Burası deniz seviyesi.
Burası ise dağın eteği diyelim. Yükselti. Tepe olsun. Biliyoruz ki su deniz seviyesinde 100 derecede kaynar. Ve deniz seviyesinde dış basınç tepeye göre daha fazladır. Ve tepeye çıktıkça ne olacaktır? Bu dış basınç azalacaktır. Dış basınç azaldığı için atıyorum su 99 derecede yükseltinin derece miktarına göre tabii ki 99 derecede ya da 98 derecede, yani sonuç itibariyle 100 dereceden daha düşük bir derecede kaynayacaktır diyoruz. Peki buraya bir noktada ben ekleyeyim mi gençler? Sıvının cinsine bağlıdır. Sıvının cinsi dediğimde ya da şuraya yazayım. Sıvının cinsine bağlıdır. Cinsi deyince moleküller arası çekim kuvveti aklıma gelecek. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası yükselir, artar. Neden? Moleküller arası çekim kuvvetini zayıflatmak, bunu kırmak için daha fazla enerji gerekir. Bu nedenle de kaynama noktası yükselir. Sıvının cinsi deyince direkt aklıma moleküller arası çekim kuvveti gelsin gençler. Diğer bir noktayı hemen şöyle yine ekliyorum. Saflık derecesine bağlıdır. Saflık derecesi dediğimde bir sıvının içerisine tuz, şeker gibi uçucu olmayan bir madde eklendiğinde kaynama noktası yükselir gençler. Ben bunu şuna benzetiyorum. Kuşlar rahatlıkla havalanır, kanatlanır, uçar. Ancak kuşun ayaklarına tabii ki asla yapmıyoruz böyle bir şey. Taş bağlarsanız eğer kuşların havalanması zorlaşır. Aynı şekilde suyu bir kuş olarak düşünelim. Ben suyun içerisine tuz, şeker gibi uçucu olmayan bir madde ekleyip çözdüğümde o maddeler suya yapışacak. Dolayısıyla suyun buharlaşmasını zorlaştıracaktır. Suya yapışacak dediğim yani su moleküllerini çevreleyecek. Bu içerisine attığım tuz ve şeker ile su molekülleri birbirini saracak. Dolayısıyla da suyun buharlaşması zorlaşacaktır gençler. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer noktada sıvının ilk sıcaklığı, miktarı ve ısıtıcı gücü kaynama sıcaklığını değiştirmez. Sadece kaynama süresini değiştirir gençler. Örneğin 5 derecede ve 50 derecede aynı miktarda suyum var. İki farklı kapta, özdeş kaplarda. İkisi de 100 derecede kaynar. Ancak ilk sıcaklığı 50 derece olan su daha kısa sürede kaynar. Ya da ısıtıcı gücü daha böyle harlı bir ateşe koyarsam o daha kısa sürede kaynar. Ya da daha az miktardaki su daha kısa sürede kaynar. İşte bu kaynama noktasını değil sadece kaynama süresini değiştirecektir.
Ve buharlaşma ile kaynama noktası arasındaki farklar. Buharlaşma sıvının sadece yüzeyinde gerçekleşir ve her sıcaklıkta gerçekleşir. Ancak kaynama sıvının her yerinde olur ve belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Örneğin suyun sadece 100 derecede kaynıyorken her sıcaklıkta buharlaşması gibi. Ve buharlaşma yavaş bir olaydır. Kaynama hızlı bir olaydır ki o fokurdamayı biz gözlemleyerek suyun kaynadığını görebiliyoruz gençler. Evet gençler, bu sayfa oldukça önemli. Şuraya bir not yazmak istiyorum ben. Moleküller arası çekim kuvveti fazla ise, bakın nasıl bir ilişki kuracağım. 1. Kaynama noktası yüksektir. 2. Viskozitesi, V'sini unuttum. Viskozitesi yüksektir. Buhar basıncı düşüktür. Açıklayacağım şimdi. Uçuculuğu düşüktür. Akıcılığı düşüktür. Gençler, bunlar karşımıza çok çıkar. Şöyle bir pencere içerisine alıyorum. Lütfen bunu siz de gözünüzün gördüğü bir yere, postitlere yazarak gözünüzün gördüğü bir yere asın. Oldukça önemlidir. Şimdi şöyle düşünelim. Molekül arası çekim kuvveti arttı. Bir kere o çekim kuvvetlerini zayıflatmak için ne yapacak? Daha fazla enerji isteyecek. Yani kaynama noktası yükselecek. Viskozite sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Yani bal suya göre viskozitesi daha yoğun bir maddedir. Neden? Daha zor akar. Öyle değil mi? Daha yoğundur. İşte moleküler arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa, yani iki arkadaş birbirine ne kadar kuvvetli tutunuyorsa onları ayırmak da birbirinden o kadar zor olacaktır. Yani viskozitesi o kadar yüksek, buhar basıncı o kadar düşük olacaktır. Gençler, uçuculuk. Kolay buharlaşmayan bir sıvının, yani sıvı halden gaz hale geçmesi zor olan bir sıvının uçuculuğunun da düşük olmasını beklerim. Yani akıcılığının da düşük olmasını beklerim. Bu aradaki ilişkilere lütfen dikkat edelim. Asla ezberlemiyoruz. Mantıkla, bakın dikkat edin, hepsini molekül arası çekim kuvvetiyle ilişkilendirdim. Buradan yola çıkabilirsiniz. Bir diğer önemli yıldızım. Buhar basıncı grafiği. Buhar basıncı grafiği. Gençler, şöyle bir grafik çizsem size. Şurası sıcaklık olsun.
Burası ise buhar basıncı olsun. Ve 3 farklı sıvı. Hop, şunu da şöyle çizdim. Evet. Şimdi şu X sıvısı, Y sıvısı, Z sıvısı olsun. Burası T1, burası T2 sıcaklığı. Şu ise T3 sıcaklığı olsun. Ve şu da bir atmosfer olsun. Yani dış basıncın bir atmosfer olduğu bir ortamda X, Y, Z'nin buhar basıncı sıcaklık grafiğini vermiş bana. Ben bu grafikten neler çıkarabilirim acaba? Öncelikle dikkat edin, buhar basıncı 3 farklı sıvının da bir atmosfer. Ama farklı sıcaklıklarda. O zaman şunu söylemeliyim. Kaynama iç basıncın dış basınca eşit olduğu anda gerçekleşiyordu ve kaynama süresince iç basınç dış basınca eşitti. Öyle değil mi? Demek ki üçünün de buhar basınçları dış basınca eşit olduğuna göre Px, Py, Pz, buradaki T1 sıcaklığı X'in kaynama noktası, T2 sıcaklığı Y'nin, T3 sıcaklığı da Z'nin kaynama noktasıdır. Yani buradaki T sıcaklıkları X, Y, Z maddelerinin kaynama noktasıdır gençler. Tabii ki bu kaynama sırasında bunu da belirtmiş olalım. Hemen şunu şuradan sileyim ve kaynama sırasında diyelim. Peki, ops, geçtik. Hemen şöyle tekrar çizelim mi gençler? Hızlı bir şekilde. Şöyle X, Y, Z sıvılarıydı. Şurası bir atmosferdi. Şurası buhar basıncıydı. Burası da sıcaklıktı. Şimdi buradan başka neler çıkarabiliriz? Kaynama sırasında buradaki 3 maddenin de buhar basıncının eşit olduğunu söyledik. Onun dışında gençler dikkat edin. Kaynama sıcaklıklarını karşılaştıracak olursam kaynama sıcaklığı en yüksek olan Z, yani T3'te kaynıyor. O zaman hemen kaynama sıcaklığını T3 en büyük, sonra T2, kaynama sıcaklığı en küçük olan ise T1. Buradan ben neler çıkarabilirim? Bakın, moleküller arası çekim kuvveti. Moleküller arası çekim kuvveti ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar fazla olacak. Bu demek oluyor ki moleküller arası çekim kuvveti T3, T2, en küçük de T1 olacaktır. Peki bana uçuculuğu da sorabilir gençler. Uçuculuk. Bunun için ne derim? Buhar basıncı düşük olanın ya da kaynama noktası yüksek olanın ya da moleküler arası çekim kuvveti yüksek olanın uçuculuğu düşük olacaktır derim. Öyle değil mi? Bakın biraz önce yazmış olduğum ilişkileri inceliyorum aslında. Kaynama noktasının tam tersi olacaktır. Yani yüksek olanın uçuculuğu düşük olacaktır gençler. T1'dir.
Umarım anlaşılmıştır. Burası oldukça önemli. Tekrardan şunu vurgulamak istiyorum. Aynı ortamda farklı sıvılar kaynarken buhar basınçları kaynama süresince ortamın basıncına eşit olur. Yani bu üç sıvının da buhar basınçları birbirine eşittir. Hatta şöyle yazmıştık. Px, Py, Pz kaynama sırasında. Evet gençler. Şimdi gelin sıvı buhar dengesinden söz edelim. Biz sıvı halden gaz haline geçme olayına buharlaşma demiştik. Öyle değil mi? Ve belli bir zaman sonra tabii ki de sabit sıcaklık ve kapalı bir kapta, sabit sıcaklık ve kapalı bir kapta gaz halinden de belli bir süre sonra sıvı hale geçiş olacaktır ki yani yoğuşma başlayacaktır. İşte belli bir süre sonra buharlaşma hızının yoğuşma hızına eşit olduğu gözlenir gençler. Yoğuşma hızına eşit olduğu gözlenir ve bu ana biz denge anı diyoruz. Denge anında gaz taneciklerinin sıvı faza yani sıvı üzerine yaptığı basınca denge buhar basıncı diyoruz. Peki denge buhar basıncı nelere bağlıdır gençler? Burada da bu soruda da onu göreceğiz zaten. Bakın buhar basıncını arttırmak için hangileri yapılabilir demiş. Buhar basıncı, biraz sonra detaylarını göreceğiz. Sıcaklık, madde cinsi yani moleküller arası çekim kuvveti ve saflık derecesine bağlıdır. Şimdi suyun sıcaklığı arttırılmalıdır. Evet gençler, sıcaklık artarsa tanecikler arası çekim kuvveti artar. Tanecikler arası çekim kuvveti zayıflar. Dolayısıyla da buhar basıncı artar. Tekrar söylüyorum, sıcaklık artarsa moleküller arası çekim kuvveti zayıflar ve buhar basıncı artar. Saf su ilavesi gençler, saf su ilavesi, hacim değişikliği kesinlikle ve kesinlikle buhar basıncını etkilemez. Dış basınç buhar basıncına etki etmez. Bu tür sorularda yapmanız gereken şey soruyu okumadan buhar basıncına etki eden faktörleri yazmak. Ya da kaynama noktası ile ilgili bir şey mi soruyor size? Hemen kaynama noktasına etki eden faktörleri yazın gençler. Soruyu sonrasında rahatlıkla çözebileceksiniz. Peki dedik ki Buharlaşma hızı sıvının cinsine bağlıdır ama nasıl bağlı? Tanecikler arası çekim kuvveti artarsa o taneciklerin buhar fazına geçmesi zorlaşacak. Bu da buhar basıncının azalması demektir. Demek ki moleküller arası çekim kuvveti artarsa buhar basıncı azalacak. Sıcaklığa bağlı. Sıcaklık artarsa moleküller arası çekim kuvvetleri azalacak. Yani tanecikler arası çekim kuvvetleri azalacak ve buhar basıncı artacak. Neden? Daha kolay buhar fazına geçecek. Sıvının saflığına bağlıdır diyor gençler. Saf bir sıvı içerisine tuz gibi uçucu olmayan bir madde eklediğimde ne yapıyordu? O tuzlar suyun ayaklarına yapışıyordu, değil mi? Dolayısıyla o suyun buharlaşmasını zorlaştırıyordu. Yani uçucu olmayan bir madde eklediğimde suyun buhar basıncı azalıyor. Ancak bir de şuraya ben ekleme yapayım. Alkol gibi uçucu bir sıvı eklediğimde, uçucu bir sıvı eklenirse sıvının buhar basıncı artar. Bunu da eklemiş olalım. Gençler, kabın büyüklüğüne ve sıvı buhar dengesi kurulduktan sonra sıvı miktarına bağlı değildir buhar basıncı. Denge buhar basıncı, bunu unutmuyoruz lütfen. Dikkat edin. Şöyle bir, hatta bu pistonlu kap olsun gençler. Şöyle burada 2V hacimli bir kapta suyum var sıvı halde ve burada da buharım var. Ben buradaki pistonu aşağıya ittirdiğimde, yani bu buharın kapladığı hacmi 2V'den V'ye düşürdüğümde ne olacaktır? Hacim azaldığı için fazla miktardaki buhar tekrardan sıvı faza geçecektir. Yani sonuç itibariyle birim hacimdeki buhar tanecikleri sayısı, şöyle kısaltarak yazayım mı gençler? Buhar tanecikleri sayısı değişmez. Neden? Hacme göre çünkü o hacimdeki buhar taneciği artar ya da azalır. İşte bu nedenle de hacim değişikliği ya da sıvı miktarı buhar basıncını etkilemez gençler. Buhar basıncı deyince birim hacimdeki buhar tanecikleri sayısına bakın. Bu ifade size bütün soruları çözdürecektir. Evet, hemen bir sorum var.
Şekildeki sistemde kapalı kapta sabit sıcaklıkta birim zamanda buhar fazına geçen sıvı molekülleri sayısı ve sıvı faza geçen buhar molekülleri sayısı birbirine eşittir. Yani aslında burada sistemin dengede olduğunu söylüyor bana. Buna göre hangisi doğru değildir? Bakın, sıvı faza geçenle buhar faza geçen tanecik molekülleri sayısı birbirine eşitse sistem dengededir. Ölçülen buhar basıncına denge buhar basıncı denir. Yoğunlaşma hızı buharlaşma hızına eşittir. Sıcaklık arttırılırsa buhar molekülleri sayısı artar. Sıcaklık artarsa gençler bu denge bozulacak. Dolayısıyla neden bozulacak? Sıvı tanecikleri arasındaki çekim kuvvetleri zayıflayacak. Bu nedenle daha kolay buhar fazına geçecek, buharlaşma artacak. Ve sıvı miktarını sormuş olsaydı o da azalacaktı. Kap hacmi arttırılırsa denge buhar basıncı değişmez olmalıydı. Değişmez olmalı gençler. Evet, hemen bir sorun var. Moleküller arası çekim kuvvetleri arasında. Hemen şu ilişkiyi vermiş. Gençler, ben hiç şu 1, 2, 3'e bakmadan yorum yapsam, moleküller arası çekim kuvveti dediğine göre buradan kaynama sıcaklıklarını X büyüktür, Y büyüktür, Z şeklinde belirlesem, yani moleküler arası çekim kuvveti ile kaynama sıcaklıkları doğru orantılı. Peki buhar basınçlarını belirlesem, buhar basıncı da kaynama noktasıyla ters orantılıydı, öyle değil mi? Ama bakıyorum bu arada kaynama süresince demiyor, değil mi? Çünkü kaynama sırasında demiş olsaydı iç basınç dış basınca eşit olacaktı. Bakıyorum X, Z en büyük, sonra Y, en küçük de X olacak. Sanıyorum buraya kadar gayet iyi geldik. Aynı ortamda kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki. Ters vermiş. Aynı sıcaklıkta buhar basınçları arasındaki ilişki. Bu da ters, öyle değil mi? Buhar basıncı en büyük Z olmalıydı. Peki buharlaşma hızı. Hemen buharlaşma hızı deyince ben şunu söylemek istiyorum. Buharlaşma hızı. Gençler dikkat edin. Buhar basıncı ile buharlaşma hızı farklı kavramlardır. Buhar basıncı dediğimde birim hacimdeki buhar halindeki tanecik sayısına bakacaksınız. Buharlaşma hızı dediğimde ise birim zamanda buhar fazına geçen tanecik sayısına bakacaksınız. Birim zamanda buhar fazına geçen tanecik sayısı ve buhar basıncını etkileyen sıcaklık, Madde cinsi, yani moleküller arası çekim kuvveti, saflık derecesi buharlaşma hızını da etkiler. Bununla birlikte dikkat, temas yüzeyi, nem, rüzgar, bunlar da gençler buharlaşma hızını etkiler. Şöyle ki annelerinizden duyarsınız, çamaşırların hızlı kuruması için ceryan yaptırırlar ve rüzgar da daha hızlı kurur, daha hızlı buharlaşır. Nem havadaki su buharı demektir ve havadaki su buharı arttıkça buharlaşma azalır gençler. Zaten yeterli miktarda buhar olduğu için buharlaşma daha fazla buharlaşmak istemeyecek, dolayısıyla buharlaşma hızı düşecek. Temas yüzeyi. Buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşiyordu. Dolayısıyla sıvının yüzeyi ne kadar geniş olursa buharlaşma hızı da o kadar yüksek olacaktır. Örneğin aynı miktar suyu diyelim. Bir leğene koyun, bir de bir çay bardağına koyun. Hangisi daha hızlı buharlaşır? Tabii ki de leğendeki su. Neden? Yüzey alanı daha geniş, temas yüzeyi daha geniş. Şimdi bunlara baktıktan sonra aynı sıcaklıkta Z'nin buharlaşma hızı en fazladır. Bir kere bakıyorum, sıcaklık, madde cinsi, saflık derecesi, bunlar buharlaşma hızına etki ediyordu buhar basıncı ile birlikte. Aynı zamanda temas yüzeyi, nem ve rüzgar da yine buharlaşma hızına etki eden faktörlerdi. Ve burada buhar basıncı en büyük olan ne olacaktır? Z olacaktır. Dolayısıyla aynı sıcaklıkta Z'nin de buharlaşma hızı en fazladır derim gençler. Gençler, videomuzun sonuna geldik. Oldukça önemli bir videodur. Üniversite sınavı için dikkat etmemiz gereken noktalar çok fazla. Tekrar söylüyorum, buharlaşma hızına etki eden, buhar basıncına etki eden, kaynama noktasına etki eden faktörleri bilmek zorundayız. Buharlaşma grafiğini, buhar basıncı ve sıcaklık grafiğini bilmek zorundayız. Aynı ortamda farklı sıvıların kaynamaları sırasındaki buhar basınçları eşit olur, ortamın basıncına eşittir. Bunu bilmek zorundayız gençler. Ve bundan sonraki videomuzda da soru çözümleriyle sanıyorum biraz daha yerli yerine oturacaktır öğrendiklerimiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere gençler.